Siperlerin ardında tarihin en kritik anlarından biri yaşanıyordu. Mustafa Kemal ateş hattının tam ortasında, ölümle hayat arasındaki ince çizgide dimdik duruyordu. Geri çekilen askerlerini gördüğünde ne bir tereddüt ne de bir korku vardı gözlerinde. Yalnızca karar anının ağırlığını hisseden bir kumandanın keskin zekası ve sarsılmaz iradesi. Tam o anda zihninde şimşekler çaktı. Eğer bu geri çekilmeyi durdurmazsa yalnızca bir alayı değil, belki de koca bir cepheyi kaybedecekti. Hiç düşünmeden ölümün kol gezdiği o tepede ileri atıldı. Geri çekilen Mehmetçiklerin önüne geçti. Sarsıcı bir sesle haykırdı. "Düşmandan kaçılmaz." Askerler korku dolu gözlerle cevap verdi. "Cephanemiz kalmadı." Ve işte o an Mustafa Kemal'in savaş meydanlarını efsaneye dönüştüren emri geldi. "Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngü tak!" Askerler tek bir tereddüt bile göstermeden süngülerini takıp yere yattılar. Onların bu hareketini gören düşman da duraksadı. Onlar da yere yattı. İşte savaşın kaderi tam da bu anda değişti. Bir kumandanın saniyeler içinde verdiği karar bir milletin geleceğini değiştirdi.